Sayın seyirciler, yaz sofralarının vazgeçilmezi karpuz tarladan tezgaha gelmeye başladı. Yerli karpuzda ilk hasat her yıl olduğu gibi Adana'da yapıldı. Turfanda karpuzlar üreticinin yüzünü güldürdü.
Dönümünde biz altı ton yedi ton alıyoruz. Mahsulümüz de güzel.
Çukurova'da karpuz hasadı başladı. Üretici şimdilik halinden memnun.
Bizim karpuzlarımız hep organiktir. Bütün çekirdeğimiz. Öyle kabak aşısı falan değil. Şu anda turfanda sayılır. Bin lira falan satıyoruz yani.
Türkiye'nin karpuz ihtiyacının yüzde yirmisi bu topraklardan sağlanıyor. İlk hasat Adana'nın kıyı şeridinde yer alan Karataş ilçesinde başladı. Özellikle son hafta hava şartları üreticinin yüreğini ağzına getirdi. Neyse ki verimli başlayan hasat üreticinin yüzünü güldürdü.
Geçen sene altı yedi yüzden açıldıydı. Bu sene bin liradan açıldı yani piyasamız.
İlk hasada Vali Mustafa Büyük de katıldı. yüz yirmi bin hektarlık alandan yedi yüz elli bin ton karpuz rekoltesi beklediklerini söyledi.
Çok verimli bir sezon bekliyoruz. E, mevsim şartları gayet olumlu e, geçti. E, bundan sonra e, dışarıdan gelen e, karpuz da yok artık. E, Türkiye'de vatandaşlarımız, halkımız e, gönül rahatlığıyla doğal, tabii lezzeti e, fevkalade güzel olan Adana karpuzunu yiyecekler.
Karpuzun kilosu tarladan bir liraya çıkıyor. Peki sofraya ne kadara gelecek?
Bizden tüccar orada marketlere gidiyor. Markette de bin lira hatta bir iki bin lira falan satıyorlar. bin beş yüz satıyor. Onlar da öyle satıyor işte.